Şimdiki deneyimizde enerjinin işe dönüşümünü su türbini kullanarak göreceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemelerimiz iki adet üç ayak, destek çubukları, bağlama parçaları, Bunsen kıskaçları, lastik hortum, su türbini modeli, kısa cam boru, ucu kesik cam boru, tek delikli lastik tıpa, renkli su, tabanı kesik şişe ve leğen. Deney düzenimizi kuralım. Leğenimizi yerleştirdik. Kısa destek çubuğu hemen leğenin peşi sıra koyduk ve Bunsen kıskacından bir tanesine de su türbin modelimizi bağlayacağız. Evet, kıskacımızı düzelttik. Açalım onu ve türbini koyarak sıkıştıralım. Evet, su türbinimiz hazır. Uzun destek çubuğunu da hemen ardı sıra koyalım. Önce tabanı kesik şişeyi hazırlayalım. Kısa cam boruyu alıyoruz. Ee, tek delikli lastik tıpanın geniş kesitindeki deliğe sokalım. Diğer tarafını da tabanı kesik şişeye sıkıştırıyoruz. Evet, şu anda hazır. Kısa cam borunun diğer ucuna da lastik hortumumuzu geçiriyoruz. Şu anda şişemiz hazır durumda. Şişemizi asalım Bunsen kıskacına. Biraz daha genişletelim ve tamam, sıkışmış oldu şişemiz. Ucu kesik cam boruyu da hortumun diğer ucuna bağlıyorum. Geçirelim, iyice sıkıştıralım. Evet. Bunu da bağlama parçası yardımıyla de düzeneğimize tutturalım. Evet. Şişemiz de, borumuz da hazır. Deney düzeneğimiz bu şekilde. Biraz daha yukarı çıkaralım.
Evet. Su türbünümüzü de yaklaştırdık borumuza ve düzeneğimiz bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi e, kesik, tabanı kesik cam şişenin içerisine su dökeceğim. Suyun borudan geçtikten sonraki hareketini hep birlikte inceleyeceğiz. Evet, döktüğüm su borudan geçerek türbünü hareket ettirdi. Yeniden deneyelim bu işlemi, tekrarlayalım. Şu anda biraz tazyik fazla görünmüyor. Biraz yukarı kaldırırsam, bakın çarkın dönme hızına bakalım. Şimdi aşağıya indiriyorum. Evet, gittikçe tazyik düşmeye başladı. Şimdi yeniden yukarı kaldıralım. Evet, çark hızlı dönmeye başladı. Ve aşağıya indiriyorum. Evet, çark yavaşladı, hatta durdu. Şimdi suyu depoladım. Şişeyi daha da yukarı kaldırıyorum ve su türbünün çok daha hızlı döndüğünü görüyorum. Aşağıya doğru indirdiğimde, yüksekliğini düşürdüğümde türbün yavaşlıyor. Demek ki suyun tazyiği yavaşlıyor. Bunu yeniden yapalım. Yukarı kaldıracağım. Aşağıdayken suyu dökeyim. Böylece dökülmesini engellemiş olurum. Şimdi ben bu su deposunu yukarı doğru yüksekliğini, yerden yüksekliğini arttıracağım, yukarı kaldıracağım ve su türbünün dönüşüne bakacağız hep birlikte. Gittikçe arttırıyorum. Su türbünüm gittikçe hızlanarak dönmeye başlıyor. Ve azaltıyorum, yüksekliği azaltıyorum. Su türbünü duruyor. Sıvıların basıncı yükseklikle doğru orantılıdır. Sıvının yüksekliği arttıkça basıncı artar, yerden yüksekliği düştükçe basınç azalır. Ayrıca bu şişede biriken su, belli bir yükseklikte bulunan suyun potansiyel enerjisi vardır. Bu su borudan taşınarak çarkı döndürmekte. Dolayısıyla bu deneyimizde potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmektedir.